Kadir Memiş, namı diğer Amigo. 84'ten beri buradayım, Berlin'deyim. 84'te Berlin'e geldiğimde işte duvar vardı. Duvarın etrafında büyüdük. İşte bildiğin gibi işçi sınıfı öyle duvar kenarında yaşıyordu Berlin'de. Dolayısıyla 93'e kadar böyle kendi yani şehri araştırıp şehri keşfetme yolunda ilerledik. 99'da 93'te bir grup kurduk. Flying Steps. O grupla da bayağı 4 defa dünya birinciliğimiz var. Güzel gidiyor. Okulumuz var. Eğitim alanında güzel destek veriyoruz gençlere. Onun yanı sıra çok yönlü olmaya çalışıyorum. Tiyatro projeleri yapıyorum. Dans tiyatrosu. Yarışmalar düzenliyorum. Onun yanı sıra dans ve çizimin arasındaki füzyonu arıyorum. Geleneksel danslarla hip hop'un arasındaki füzyonu arıyorum. Dansla yazının arasındaki füzyonu arıyorum. Çok değişik katmanlara ulaşmaya çalışıyorum ve dansın evrensel bir dili olduğuna inanıp oradan devam ettim. Çünkü Berlin'e geldiğimizde 10 yaşımdaydım ve sanki insanın dili kesilmiş gibi bir insan oluyor. Dolayısıyla dansı keşfettim ve evrensel olduğunu anladım da oraya daha çok gitmeye başladım. Ama işte biyografi özgeçmiş olarak belki de dans, çizim, tiyatro, sanatsal, görsel sanatlar orada bir yer almaya çalışıyorum. En sonda artık şimdi performatif sanatlara geçtim. Performans yapıyorum halıyla mesela.
Evet.
Evet, benim için en önemli şey hayatımda, bütün sanatımda özgeçmişin yani Anadolu'nun bir yeri olması lazım. O yüzden kendi biyografimle çalışıyorum. İşte köyde kaldım 10 sene. O bütün sanatsal işlerimi o köydeki anılarıma bağlamaya çalışıyorum. Yani Allah'ın köylüsü <laughs> Berlin'de yaşıyor. Benim dans alanım köyde başlıyor işte halının altında.
Ha, çocukken oyunlarla aslında.
İşte ya yo şimdi şöyle tam bayağı böyle bir yaşantım var orada, bir anım var. Ramazan'da işte davulcu.
Hı hı.
Akşamları yalnız kalkmak istemiyor artık diyor. Benim artık canım sıkılıyor, kimse eşlik etmiyor. Diyorlar al Kadir'i yanına sana eşlik etsin. Ama ben de o zamanlar 8 miyim artık öyle. Ne yapacağız? İşte gece geliyor adam bana üstüme bir kürk veriyor. Diyor abicim ben davul ettim sen davul duydun mu ayı gibi oyna. E tamam da şimdi hani kürkün altı zaten karanlık diyorum düşün düşün ayı nasıl hareket eder? Sonra artık çocukça diyorum okey bir adım atarsın bir kalkarsın inersin derken abi çok bahşiş aldık bu adam her gün yapalım bunu dedi. Şimdi abi Ramazan boyu her gün o halın altında davulla eşlik yapıyoruz. Yani her gün performans. Zirve Bellof diye. Bellof diye ne nasıl bir şey? Bellof diye o zamanlar yani biz sokaktan gelip akademik insanlar değiliz. Dolayısıyla çocuklar bildiğini bir şeyler yapıyorlar. Televizyon oradan buradan kaptığın kültürü toparlayıp artık kendine bir şey öz bir sistem yaratıp kendini bulma olayı.
Dolayısıyla Bell of Dia bizim için diploma gibi bir şey oldu. Zeybreak füzyonu, dansta Zeybek'le Break'in füzyonunu aradığımda ona yakışan bir çizgi karşılığını arıyorum. Bu şimdi şöyle, benim yaptığım şeyler okunaklı değil. Okunaklı yazabilirim. Mesela burada okunuyor. Şu A, M, I, G, O, Amigo. Ama artık harflerim ve dilin ilerisinde, yani dilimin bittiği yerde dansım başlıyor, öyle diyebilirim. Bu eser Çakal Çökerten'e ilahen ve bütün gücümü oradan alıyorum. Ve bazen onu dinlediğimde o kadar bir şeyler farkına varıyorum ki içimde o kadar çok şeyleri ansıtıyor ve ne olduğunu da bilmiyorum. Dolayısıyla benim çizgilerim hepsi bir moment shot. Yani o anı yakaladım, flow.
O anki duygularının sıçraması, yansıması veya.
Evet, evet, evet ve genellikle bir ritim patern içinde oluyor. Yani bunlar böyle tek tek harf harf değil, bunu dans olarak düşünmen lazım. İşte buradan şaman kültüründe topraktan doğup yukarı giden bir şey gibi düşün. Dans, hani Zeyben elleri yukarı göğe, yerle göğü bağlayan figür. Bu da ortada ana figür. Burada küçük bir böyle kendime anı bir tag. Aynen. Bu böyle moment. Bu işte Anadolu'da bir evren. Bu halıyı kendi ellerimle böyle bir sculpture'ya çevirdim. Ve yardımsız, yani halı nasılsa öyle. Elimle böyle sokuyorum, çıkarıyorum. <laughs> Ve bunlardan 50 tane falan vardı. En iyisini seçtim ve bu böyle yıldızlara bakan bir insan gibi çok bir duygusal bir şey geldi bana, hali var. Ve bunu bastık ve seriyografi olarak, yani 4 tane renk üst üste gelince bu resim çıkıyor. Adı 72 Nefes. Berlin'de 72 tane vefat eden grafiticilerin üzerine bir yapıt.
O zaman bu bayağı kolektif, bir şeyle oluşmuş yani.
Bu bir memorial. Yani bu Berlin'in tarihinin en önemli şeyi olabilir.
Evet.
Yani grafitide. Çünkü isimler de burada. Bu size'ı bana verdi arkadaşım. Dedi bunu yapar mısın? Düşündüm. Taşını bayağı yani zor bir iş. Çünkü çok iyi arkadaşlarım var. Tamam dedim, bunun altından kalkabilirim ama kendime has bir yol bulmam lazım. Çünkü ölüm, yaşam, yani ölüm dediğimiz an yaşamak ve ölüm birbirine o kadar bağlı. Siyah, beyaz ve renksiz şey yaptım. Ve beyaz bu kalemde grafitiye başladığımızda bu Tipex'lerle başlamıştık. Böyle çok ilk yani grafitinin dedesi, öyle diyelim.
Evet.
Ve bir tane kuralım vardı. Kuralda böyle her ismi tanıdığım isim olursa Aklımda kalan memorilerle, hatıralarla onu aktarmak, eğer tanımıyorsam harfler üzerinden. Çünkü bu insan o harfleri seçiyor, isim olarak kendine belirliyor. O harfler üzerinden o harflerin bana verdiği duyguyu yansıtmak içimden geldi. Ve kural da şu, Budistik çizimlerde bir nefes verirken nefesim bittiğinde çizgiyi bırakmam gerekiyor. Kural buydu. Yukarıda başladık. Böyle yukarıdan soldan sağa. Çok önemli. Sağdaki Mofa, sonra Disney, Kreuz derken Tekno, Odem. Bunlar çok önemli isimler. Ve çok heyecanlandım.
Bu
Nefesimi kaybettim ve o kadar da az ortaya çıktı. Gördüğün gibi ilk çizgi o kadar çok az ve hassas. Çok korkuyordum. Çünkü bu insanlar o kadar değerli insanlar.
hepsiyle bir bağın var mıydı?
Yok, ama Odem, Tekno, onları tanıyordum tabii ki ama Tekno da benim mentorumdu. En önemli insanı oraya merkeze koydum ama o kadar heyecanlandım ki nefes gitti. Ve işte saygısızlık yapmak istemedim kimseye. Onu da öyle bıraktım ve aşağı indikçe görüyorsun nefesim daha çok sakinleşiyor ve burada daha çok evet, evet.
Daha uzun kullanabiliyorsun, daha kontrollü kullanabiliyorsun. Çizgilerden belli oluyor veya denemek istediğin hareketlerden de belli oluyor çizgisel olarak.
Ha. Aynen o, aynen o. Bunu da sergiledik. Çok güzeldi. 5000 kişi falan gördü. Yani grafiti alanda bu arkadaşımız Adrian Nabi Backjumps Festivali'ni yapar. O bana bu görev verdi. Ben de kabul ettim. Çok güzel bir festivalde yer aldı. Almanya'da çok mülteci olsun, burada gelen gurbetçilerin üzerine çok gölgeler düşürdüler. Ve örnek bir insan çok önemli benim için. <clears throat> Ne bırakmak isterim? Tabii ki güzel anılmak ister insan. Ama sanat alanında mesela Zeybreak konusu, yani Türkiye'nin balesi olabilir. Çok büyük bir fikir ve benim için de o kadar hassas ki kendi kültürümüzde çalışıp yeni bir karma kültür bulup daha güzel gençlere hitap edebiliriz diye düşünüyorum. Bunun yarısına işte kaligrafi, sokak sanatları, hat sanatları hepsi birbirine giriyor artık yazıda. Onu da oradan biraz daha insanlara ilham vermek istiyorum. Aslında olayım şey ya, insanlar biraz daha kendilerini arayıp daha çok kendilerine öz şeylerle ilgilenmeleri. İşte 21. yüzyılda insan el yazısı kayboluyor. Dolayısıyla biraz daha yazın üzerine gidiyorum.
Eski ve orijinali korumak istiyorsun.
Evet, evet. O ve tiyatro benim için çok önemli. Burada mesela bir tiyatromuz var.
O tiyatroda Mart'ta küçük bir festival düzenliyorum. 3 gün performans günü var. Share, adı da Intelligent Movement. İşte hip hop'un anlamı da o. Dolayısıyla böyle bir community ve bir camia çocuklara, gençlere birazcık perspektif, daha çok böyle tiyatro ve sanatsal bir yol göstermek ve örnek olmak çok önemli. Mesela hip hop daha hani genç bir kültür ama o kadar genç olduğuna rağmen o kadar hızlı ilerliyoruz. Dünyayı bütün kapsayan bir şey var, kucaklıyor. Ve onun içinden kendi insanlarımızdan mesela çıkan örnekler olursa çocuklar daha çok, yani gençler daha çok diyor. Aa okey, bir örnek var, bir yol var, o yoldan gidebiliriz gibi. Evet, bu örnekleri çoğaltabiliriz. Yani Kartel'den başla, Islamic Force, böyle insanlar var. Ve onlar örnek olduğu sıra onun arkasından gidenler oluyor. Yani benim de artık elimden geldiği kadar bütün yani hem sanatsal hem barışsal ve hep toplumsal, sosyal böyle bir insan olup, bir örnek olup ve gençlerimize öyle biraz daha çok yardım ediyor. Şimdi hip hop'un aslında özü en barışsal bir kültür. Yani Mardin'i düşün. Mardin belki hip hop'un özü olurdu.
Evet.
Mardin'de o bütün etnik insanlar beraber barış içinde seneler o kadar uzun süreler yaşayıp ve ortalarında yan yana bir kilisenin, bir caminin, bir sinagogun yan yana yaşama ihtimali oluyor. Ha, biz de hip hop'ta onu istiyoruz. İnsanların özgeçmişlerini, seksini, inancını, şeyini bilmek istemiyoruz. Nasıl olursan ol, insansan gel, buyur. Herkesi kapımız açık, herkesi kapı açık. Ve önemli olan each one teach one. Bir şeyler alıyorsun, bir şeyler veriyorsun. Bu kültürü ileri götürme alanda. O yüzden hip hop şu an hiçbir siyasi kuruma bağlı değil ve o kadar hızlı büyüyor ki. Şimdi siyasetçiler bunun farkına vardı. Dediler abi biz siyaset yapmaya çalışıyoruz. İnsanları kandırıp bir şeyler toplumu toplamaya çalışıyoruz. Bunlar sıfırdan. Lider yok. Yani bir felsefe var ama felsefenin ne olduğunu bilmiyorlar.
Evet.
Bunlar Black Movement, Civil Rights Movement. Bu insanlar neden hip hop doğdu? Hip hop'un özü ne? Ha, ignorance demek insanlar dışlandığında bunlar kendine has böyle çok güçlü bir kültür yaratıyorlar. Ha, okey, bu çocuklar, yaratan da çocuklar. Demek ki burada bir şeyler var. Ve işte senin benim gibi biz de burada mülteciyiz. Biz de burada gurbetçiyiz. Amerikan kültürle Türk kültürünü, yani o siyahi kültürle Türk kültürü çok birbirine benziyor. Buradaki Türkler dışlanmış, onlar da dışlanmış.
Yaşanmışlıklar aynı, sadece zaman farkı var, renk farkı var.
Bu kadar.
O kadar yani.
Bu.
Onun dışında hep aynı duygular.
Ve aynen o. O yüzden Almanya'da Türkler olmasa hip hop kesinlikle buraya gelemezdi.
Avrupa'ya yayılmasının bir numaralı yeri Berlin.
Etken. Evet. Zamanında Amerika'dan gelen MTV'de çıkan klipler, o klipleri nasıl okuyorsun?
Evet.
Çocuk olarak Eğer para, pul şeyin peşindesin, o arabalar falan falan öne çıkıyor.
Onlara kapılıyorsun.
Ya da diyorsun ha kostümleri güzel, biraz hip hop, birazcık daha şey, onları alıyorsun. Ya da lyric üzerinden gittin mi, dil üzerinden o zaman içerik arıyorsun.
Şairane kısmını alıyorsun MC'lerin.
Evet, içerik çok önemli. Yani ilk başta polit rap yerini şu an gangsta rap, şey rap, trap ve içerik gittikçe cılızlaştı ve içi boş bir şeye döndü ve üsttekini paketliyorlar.
Evet.
Abi onu yap, bunu yap, parlatıyorlar ama bazen içi cılız kalıyor. Ama güzel işlerde yapanlar var. Ama bu A'dan Z'ye hepsi hip hop. Evet, onu da yaşıyorlar. Yani bu da önemli, bu da önemli ama kendin kişilik olarak onun arkasında durabilmen lazım. Valla teşekkürler zamanın için.
Ben çok teşekkür ediyorum. Çok sağ ol kapılarınız.
Berlin'den sevgiler.
Aynen.
Sanatla kalın, dansla kalın ve en önemlisi kendiniz kalın.